Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldin. Çocuklar yetiştirme yurdundan 2 saat izinliler. Sana emanetler Şinasi. Allah muvaffak etsin.
Geldiler. Gelin çocuklar.
Gel. Al bakayım. Beğendin mi? Aa! <laughs> Sen otur öyle, sen şu ortaya otur. Sen de git otur bakayım. Al bakalım sana.
Çocuklar için bir iş bölümü ve çalışma çizelgesi hazırlamamız gerekiyor.
Neriman'la konuştum. Birazdan burada olacak. Onunla bir program hazırlayacağız. Annem arıyor. Efendim Zehra Sultan. Rüyayı mı arıyorsun? Burada benimle. Tamam, tamam. Sana ulaşamamış, benden arıyor.
Alo. Merhaba Zehra teyze.
Neriman, hoş geldin.
Hoş buldum. Bu akşam mı?
Evet evet. Bu akşam Nezahati istemeye geliyorlar. Bak hiç hayır deme, seni de bekliyoruz.
Aa, onsuz olmaz.
Duydun mu Nezahat ne diyor? O gelmezse kimselere varmam diyor. Kızım sen artık bizim aileden sayılırsın. Bu mutlu günümüzde yanımızda olmazsan vallahi güceniriz.
Tamam, tamam Zehra teyze. Geleceğim. Görüşürüz.
Geliyor.
İyi hadi. Ay dikkat et, yanma.
Dur dur dur.
Macit Bey. Merhaba.
Merhaba.
Ben Rüya. Aslında tanışmadık ama birbirimizin kim olduğunu biliyoruz. Ben Şinasi'nin iş ortağıyım. Eğer vaktiniz varsa sizinle bir konuda konuşmak istiyorum. Neriman hakkında.
Şahika, babam odasında mı?
Yok değil Pelin Hanım, bir toplantı için dışarı çıktı.
Tamam. Macit?
Söylediğinizi yaptım. Macit Bey'e Neriman'ın Şinasi'nin okulunda çalıştığını söyledim. O da jet gibi fırlayıp gitti.
Güzel. Macit şirkete döndüğünde bana haber ver.
Tabii ki.
Efendim anne.
Duygu yok Pelin. Eve geldim, Duygu gitmiş. Hacer de görmemiş. Ne zaman çıktığını bilmiyor.
Okula gitmiştir.
Hayır, onun okulu yok bugün. Evde kalacağım, ders çalışacağım demişti. Telefonla da arıyorum, açmıyor. Çok merak ettim. Pelin, siz Duygu'yla tartıştınız mı?
Tartışmadık anne, sadece konuştuk. Yani çok önemli bir problem yok. Sen merak etme, dışarı çıkmıştır, gelir birazdan. Görüşürüz.
Tamam.
Özgür. Sen haklıydın Özgür. Ben çok yalnızım. Geri dön Özgür.
Evet. Sizi dinliyorum.
Sizinle yeni tanıştık. Ama sanırım amaçlarımız ortak. Bu yüzden birbirimize yardım edebiliriz diye düşünüyorum. İkimiz de Neriman ve Şinasi'nin tekrar yakınlaşmasını istemiyoruz.
Şinasi'ye aşık mısınız?
Şinasi'nin iş ortağıyım. Ve o okula hayatımı bağladım. Neriman yüzünden kaybetmek istemiyorum. Neriman Şinasi'nin etrafında oldukça okulda hiçbir şey yolunda gitmiyor. İkisi yan yanayken aralarındaki gerilim her şeyi etkiliyor. Neriman'ın gelgitleri yüzünden Şinasi işine odaklanamıyor.
Peki benden ne istiyorsunuz?
Neriman'ı Şinasi'nin yanında görmek istemiyorum. Tıpkı sizin gibi. Bence Neriman'ın sizden uzaklaşmasını istemiyorsanız biraz daha cesur olmalısınız. Şu anda Neriman bir boşlukta ve çok üzgün. Kendisine uzatılan ilk omza başını yaslamaya da hazır.
Neriman'ı ne kadar da iyi tanıyorsunuz.
Kadınları iyi tanıyorum diyelim. Bakın Macit Bey, Neriman'ın da Şinasi'nin de birbirlerine karşı geçmişten gelen bir zafiyetleri var.
Bence öyle bir şey yok. Bitti.
Bence yanılıyorsunuz. İkisinin arasında eksik kalan bir boşluk var. Neriman'ı bilmem ama Şinasi ilk fırsatta bu boşluğu kapatmak isteyecektir.
Erkekleri de çok iyi tanıyorsunuz sanırım.
Şinasi'yi tanıyorum diyelim.
Nedir bu?
Bu Şinasi'nin son bestesi. Eksik kalan. Eğer dinlerseniz ne demek istediğimi anlayacaksınız. Hoşça kalın.